Ayata ve Hasan Çebi.
Sağ tarafımdan Deniz geliyor. Sol tarafımdan Hasan geliyor. İlk olarak Deniz'in şarkısını dinleyeceğiz.
Gökte yıldız aymışsın da kemençeme yaymışsın. Gökte yıldız aymışsın da kemençeme yaymışsın. Alsam seni elime, şşt, şşt. Baksam çalayım mısın? Alsam seni elime, şşt, şşt, uy. Baksam çalayım mısın? Kemençeme tel misin da derdimi bilir misin? Kemençeme tel misin da derdimi bilir misin? Haydi gidelim desem, şşt, şşt. Benimle gelir misin? Haydi gidelim desem, şşt, şşt. Oho, benimle gelir misin? Hey! Kemençe sesi misin da peri misin cin misin? Kemençe sesi misin da peri misin cin misin? Çok bakaysın bana, şşt, şşt, oh. Beni yiyecek misin? Çok bakaysın bana, şşt, şşt, uy. Beni yiyecek misin? Hey! Kıl olsan çubuk olsan da kemençeme yayıyorsun. Kıl olsan çubuk olsan da kemençeme yayıyorsun. Sarsak birbirimizi, şşt, şşt. Bir sene uyanmasak, sarsak birbirimizi, şşt, şşt, bir sene uyanmasak, sarsak birbirimizi, bir sene uyanmaz, sarsak birbirimizi, bir sene uyanmasak. Tabancamın sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Tabancamın sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım başka yar, seveceğim başka yar, seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Alacağım başka yar, seveceğim başka yar, seni çatlatacağım, seni çatlatacağım.
Tabancam dolu mermi, seven böyle eder mi? Seven böyle eder mi? Tabancam dolu mermi, seven böyle eder mi? Seven böyle eder mi? Adam sevdiği yar, insan sevdiği yar, bir akuda gider mi? Bir akuda gider mi? Adam sevdiği yar, insan sevdiği yar, bir akuda gider mi? Bir akuda. <laughs> Tabancam dolu mermi, seven böyle eder mi? Seven böyle eder mi? Tabancam dolu saçma, kaçma sevduğum kaçma, kaçma sevduğum kaçma. 99 yaram var, 99 yaram var, bir yara da sen açma, bir yara da sen açma. 99 yaram var, 99 yaram var, bir yara da sen açma, bir yara da sen açma.
Şarkılarını seçerken de eşleştirmede de çok gözüme gelmişti. Yani sahnedeki enerjinin ne olabileceği. Çünkü ben Karadeniz hastasıyım ve Karadenizlilerin hastasıyım özellikle. Evet. En samimi arkadaşlarım genelde Karadeniz'den çıkar ve en hassa arkadaşlarım, 20 yıllık arkadaşlarım var, öyle söyleyeyim. Seçerken böyle içim çok daha kıpır kıpır seçtim bu şarkıları. Çünkü benim de çok sevdiğim bir tarz ve yöre. Ama ikisi de çok iyiydi. Çok keyifliydi birlikte çalışmak, zaman geçirmek. Kısa da olsa keşke çok daha uzun zamanlar geçiriyor olabilsek. Ama bir şekilde birinizi seçmek zorundayım. İkinizin de harikaydı performansı. O Ses Türkiye'de yoluma Hasan'la devam etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hasan diyor Ebru Gündeş. Hasan'ı tebrik ediyoruz. Ve şimdi Deniz için soruyoruz. Deniz'i takımında görmek isteyen jüri üyemiz var mı?
Çok teşekkür ederim Deniz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ederim. Harikaydı.
Acun Bey'e, hocam size, Oya hocama çok teşekkür ederim. Çok istediğim bir şey vardı aslında. Burada, bu sahnede Lazca bir şarkı söylemeyi çok